İbadet, ubudiyet, ubdet. Bu üç başlık üzerinde sizinle konuşacağız bugün. Ubudiyetin ne olduğunu biraz tefekkür edecek olursak, İslam'daki inanç ve ibadetin yapılışında abidin Allah'a karşı hürmet, tevazu, sevgi ve itaatini göstermesidir. Allah'ın rızasını elde etmek niyetiyle ortaya koyduğu dini içerikli davranışlardır. İbadet kişinin hayatını daima Allah'a karşı saygı ve itaat bilinci içinde kulluk duyarlılığını ifade etmek için ubudiyet kelimeleri kullanılmıştır. Kulun ibadette öncelikle belirli görevlerini yerine getirmesi öne çıkar. İbadet eden de ise bu ibadetlerle kazanılan güzel huy ve davranışlar, hal, ahlaki ve manevi değerler öne çıkar ve ağırlık kazanır. Tasavvufta ise ibadetin gayesi ubudiyete ulaşmak içindir. Aynı zamanda ibadet ubudiyet içinde değerlendirilir. Ubudiyet bir makamdır. Makama ulaşmak, varmak için ibadet şarttır. Tasavvuf ehillerinde genellikle bu hal ve şuur üzerinde daha fazla durulmuştur. İbadetlerin daha çok batıni ve ruhani özelliklerini ele alan tasavvuf ehilleri, ibadeti kulun yapmak veya yapmamakla sorumlu tutulduğu zahiri davranışlardan ibaret görmeyip, kulun ruhen kemale ermesine ve sonuçta Allah'a yakınlaşmasına vasıta olan kalbin her türlü amel ve halini ibadet kabul etmesidir. Bu kapsamlı anlamı daha çok ubudiyet kavramıyla dile getirmişlerdir. Tasavvuf ehilleri için ubudiyet kulun kulluğu gereği olarak emir ve yasakları yerine getirip varlık aleminde vuku bulan her şeyi haktan bilmesidir. Allah'a zevk, muhabbet ve şevkle kullukta bulunmasının ötesinde sadece Rabbi müşahede etmesi, kendisiyle ilgili konularda haktan razı olmasını ön plana çıkarırlar.
Tasavvuf ehilleri ubudiyeti hürriyet kabul ederler. Zira Allah'a kulluğunu her açıdan layıkıyla yerine getiren ihvanın dünyevi ve nefsani her şeye yönelik kölelikten kurtulup manevi hürriyete ulaşacağı kabul edilir. Hallacı Mansur hür olmak isteyenlere kulluk görevlerini eksiksiz yerine getirenlerin bu görevleri ifa ederken hiçbir zorluk ve sıkıntı çekmeden hürriyetlerine kavuşacaklarını söylemektedir. Dolayısıyla da insanın Allah'a kul ve köle olmaktan başka çaresinin bulunmadığını, fıtratının bunu gerektirdiği, aksi takdirde masivayı beşeri arzulara ve hırslarına teslim olacağı, bunun da kalp hürriyetine ters düşeceği bir gerçektir. Ancak kul kulluk sıfatından çıkıp hakkın sıfatıyla nitelendiğinde hürriyetini kazanır. Bu ise insanı zati sıfatı olan Allah'a kul ve köle olmaklıktan asla çıkarmaz. Zira insan alemdeki bütün varlıklar gibi Allah karşısında mutlak bir zillet ve muhtaçlık içerisindedir. Kulun hürriyeti hakkın dışındaki bütün otoritelerden ruhen azade olması, hiçbir şeyin kendisi üzerinde hak iddia edemeyecek bir mertebeye ulaşmasıdır. Tasavvuf ehilleri ibadetle ubudiyet arasında fark gözettikleri gibi ubudiyeti de ubudiyetten daha üstün bir mertebe kabul etmişlerdir. İbadet müşahede sahibi içindir. Çünkü o amel sahibidir ve bir karşılık beklentisi vardır. Yani şu anlaşılıyor, ibadette bir karşılık beklentisi var. Ubudiyet sıkıntı sahibidir. Çünkü o hal sahibidir ve rıza teslimiyet içindedir. Hal sahiplerinin ne yapacağı belli olmaz. O da tam teslim olmuştur. Ubdet ise hakka teveccüh ve murakebede bulunan müşahade ehlinin sıfatıdır ve tam teslimiyet ve muhabbet üzeredir. Bu kadarla iktifa edelim inşallah. Hoşça kalın, muhabbetle kalın, ibadetle kalın.